Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Halit Celik. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maçın oyuncusunu oynayacağız. Elmasımız fazla yok, size de göstereyim. 100'e yakın bir elmas miktarı var bizde. Ama bakalım, belki reklam izlenden de az bir şey alırız. Çok iyi olurdu ve yok arkadaşlar. Burada da elmas yok. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve bu arada size diyeyim, ikinci lige geçtim. İnşallah birinci lige de geçerim. Daha oynamadım ama oynayacağım. Size dediğim. Arkadaşlar bugün yani elması alırdım ama güzel teklif yok. Gördüğünüz gibi zaten boş teklifler var. Değmeyecek teklifler var. Geçen çark videosu çekmiştim. Arkadaşlar şimdi maçın oyuncusunu oynayacağız. İnşallah kırmızı kart yemeden başarırız. Hepimize 15 elmas verip giriyorum. 81 elmasımız kaldı. Hepimizi 1'e seçelim. Başladım hepimizle. İnşallah bak bir güzel çıktı. Yine bir içe seçelim. İnşallah kırmızı kart, inşallah 5'e kadar yemeyiz çünkü elmasımız bol yok. Hadi bakalım. Reklam izle de yok. Hadi bakalım. Neyse şimdiden elmas gitti arkadaşlar. İkincisinde kökten gider bence. Hadi bakalım. Tamam, çok iyi. 5'e yetiştik arkadaşlar. 5'te hangisi? Direkt ben bir tane sağ seçelim. Ne geldi? Boş geldi. Hadi bakalım. 1 seçiyorum. İnşallah kırmızı kart çıkmaz. Çok güzel. Bence 7'de hissediyorum kırmızı kart çıkacak. Yeni sonu seçiyorum. Heh, çok güzel, çok güzel. 8'e kadar geldik. Bence boş. Oh be, cidden. 9 inşallah ona yetişiriz diyorum. Bastım hadi. Of, ona yetiştik arkadaşlar. Zorlanıyorum. Biri seçiyor. Neyse 2'yi seçtim yanlışlıkla ama. O de be, 3 seçeydim. Ya yemin ederim ben bunlardan bakmışım ya. Neyse özür diliyorum arkadaşlar size dediğim. 2'yi seçeceğim. Verelim mi? Bence verelim. Devam edelim. Hızlı salmasına bir tane seçiyorum. Ve bu arada elmasımız bitti. Ama bir daha girebilirim diyeceğim. Hadi. Pes etmek istemiyorum. Evet, çok iyi. 15'e gelelim. Sonra pes ederiz diyelim. Diyorum. Uf, ya yemin ederim küfür atasım geliyor. 1 mi 2 mi? Geçen 3'te çıktı 1. Keşke 2'yi seçecektim ya. Toplayalım arkadaşlar. Bir el daha oynayacağız. Çünkü bu kadar geldik. Elenmeyelim. Paketlerimiz var, açarız. 6 elmas kaldırdık. Hepsi paketleri bir açalım. 15'e kadar geldim. Elmasın fazla olmadığı için yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Elmas fazla olaydı. Elmas da bu aralar zor birikiyor zaten. Fazla olaydı çok iyi olacaktı. Tamam, bu kadar. 27.
Arkadaşlar bir de oynayacağız. İnşallah iyi gideriz diyorum. Biri seçiyorum direktmen. Kırmızı kart vermedi. Bir baktım bir de kırmızı kart verdi. Sonuncu ve arkaya. İnşallah 5'e yetişiriz. Öyle görünüyor. Yetişmeyecek gibi görünüyor. Bir diyorum. Neyse iyidir. Tamam babası buradan bir tane atıyorum. Bir sade paket geldi. Şimdi gitsek bile boş. Evet. 10'a kadar gelirsem çok iyi olacak. Bir çok iyi gidiyorum. 2. Hadi bakalım. Oy. 13 elmas yok. Pes etmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Buydu yani. Fazla elmasımız yoktu. Ama yapacak bir şey yok. Diyorum ki 400 elmas mı alsam diyorum. Burada ne kadar? Burada da 300 var ya burada. Alınacak fiyat değil ya bunlar. Cidden alınacak fiyat değil bunlar. Size bir markete gidelim. Şunu açalım bir. Yani sizi el boş gitmek istemiyorum. Yani bu videoda bir şey bulmaya çalışıyorum. Oy 30 elmas geldi. Arkadaşlar. Yemin ederim gerçekten de oyun ballıymış. Bize bir el oynamamıza izin bıraktım. Ne diyorsunuz? Burada bir 30 verip bir daha da oynayalım mı? Kazı kazan ayrı olacaktı da. Kazı kazan da düşünüyorum ama para kazı kalan yok. Hadi be ne geldi? Şans oğlum, dünya kadar şanslı para var. Yemin ederim bu şanstan nedir ya? Şans. Nesin kardeşim sen, bir dakika bir önümüze çıkıyorsun. Ne yapalım? Tamam hızlı ne yapalım? Hızlı bir kere daha oynuyoruz. Bir kere daha şans zorluyoruz. 15 vererek girdim. Bir diyorum, yenilmeden inşallah gideriz sonuna kadar. Onda pes etmek zorunda kalıyorum çünkü elmas yok. Hadi bakalım 2 diyorum. Çıkmadı. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bizi başladım. 2 seçiyorum, 5'e kadar geldik. Hızlı buradan salmadan atıyorum. Sade paket. Hadi ben 1 diyorum. Tamam, çok iyi gidiyor. Şu an iyi gidiyoruz. 7. Bence ona yetişemeyeceğiz diyorum. Veriyorum lan 20. Yapacak bir şey yok. 20 verdik. Reklam izle de yok ki. Tamam iyi gidiyoruz. Ona geliriz diye diyorum. Tamam çok iyi, harika. Bir dakika geliyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Biz başlıyoruz. Mega paketi alır mıyız diyorum. Oğlum ikiye basacaktım ya. Neyse toplu yapıyorum çünkü yapacak bir şey olmuyor. Neyse yeniden idare ettik. Evet sade paketimiz var. Açalım hızlı. Bana nice. Nice arkadaşlar. Nice. Hep hızlı zaten bugün sezon bitimi de bugündü. İnşallah siz de yeni sezonuza geçmişsiniz. Efsanevi sade paket. Yani efsanevileri tamamlarız inşallah. Var mı? Gerek bulacak bir şey yoktu zaten içinde. Markete dönelim arkadaşlar. Burada paralı bir şey mi alalım? Yok. Burada ne var? Burada boş.
Şimdi bu şu neyse, buradan bir tane daha da bunu oynamak istiyorum ya. Bu şans diyor da. Şunu seçelim. Bakalım ne çıkıyor. Hadi bakayım hadi. 10.000 şans. Çıkacak gibi bir heveslendim. Sonradan çıkma hevesi kaçtı bizden. Ödülü alalım. Bir de oynuyorum arkadaşlar. Kazı kazan. Yani sizi boş yollamak olmasın. Yani video boş geçmesin diye bunu yapıyorum. Ve 45 geldi. 45, 45, 45. Tamam, 45 geldi. Keşke buna özel bir video yapaydım, güzel olacaktı ama yeniden menajer parasını bitirelim. Yani siz boş yollamak da olmaz. Şimdi her videoda zaten bana koyuyor zaten bunlar. Her videoda giriyor. Bu arada size de bir şey göster. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, yine geldim, özür dilerim. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Menajer parasıyla alakalı bu. Menajer nerede? Bu kenarda menajer. Arkadaşlar menajer parasıyla alakalıydı. Menajer parasının üstüne basıyorum. Arkadaşlar bakın 4 saatte bana 200-200 menajer parası veriyor. 5 TL vererekten ucuz bir şekilde alabilirsiniz bu paketi. Ben iyi diyorum mesela menajer diğer paketlere göre iyi verilir diyorum. Hani 600 mesela bakın 1000, 1150 TL vereceğini gelip diyorsun burada 5 TL 600 tane alıyorsun. Çok iyi aslında. Ben oradan alıyorum. Size de demiş olayım. Hani sıkıntı değil, onun için açıyorum. Zaten bize koyuyor bunlar. Giriyor yani girme <laughs> mesela neyse. Arkadaşlar görüyorsunuz bence verilmez ama yeniden ben size gösterme amaçlı. Hani hem maçın oyuncusunu oynarız hem de bunu yaparız diye diyorum. Neyse son bir tane daha buradan bunu seçiyorum. Hadi bakalım. 10.000 yani bu vermiyor arkadaşlar 10.000. Bir de verse ne olacak yani bu 10.000'i verse aynı değil mi 710 10 doğru değil mi? Aynı yani gerek kalmaz aslında bunu oynamamıza. Ama yeniden vermez. Bir kenarda da dursun bakın. Kazı kazan çok var mesela. Kazı kazan videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin arkadaşlar. Bakalım bir başka bir şey kaldı mı? Bu arada yeni etkinlik geldim. Şu etkinlik yeni bir tane daha yeni geldi bu etkinlik. Yani bu etkinlik iyi aslında, alabileceğiniz şeyler var. Tabi ben oynayacağım çünkü 15.000 taraftara no, ama alamam sanki. Şu FSO'ya gidersem iyi olur. Aslında iyi paketler var burada. İyi paketler koymuşlar. Sarılama nasıl? Oo, sarılamanın içinden geçmişler. Sarılamanın içinden geçmişler. Bakalım bir şey falan yok. Topla ödül topla diyor. Aa, elmas yediğimiz için buraya bize. O iyi aslında ha, bu iyi iyi. Neye gelelim Joker kartı?
Ejder gözüne vereceğim. Çünkü ejder gözünü bir yandan sonra fulllemeyi düşünüyorum ben. 10 tane veriyorum burada. Ejder gözüne verelim. Yine 5 tane de var. Bunu da ejder gözüne vereceğim. Ejder gözünü fulllemek istiyorum aslında bir yandan da ejder gözünü. Tamam. Çok iyi. Şimdi yükseltelim diyeceğim de altınımız yetmez. Elmasımız da yok. Altın alalım. Ya ciddiyim, elmas çok zor bir şey aslında. Şu var mı? Satacak bir şey yok da bunun. Satacak bir şey kalmadı artık. Yani sattım sattım, satacak bir şey kalmadı. Bakalım, yükseltebiliyoruz bence. İki seviye tek yapabiliyoruz bildiğime göre. İki seviye yapsak 50 gücüne yetişiyor. Çok iyi aslında 50 gücüne yetişmesi. 50 gücüne yetişiyorsa, bizim şu an kullandığımız karakter 64 gücündeyse bunu 6 yapsak bizim karakterden iyi olur mu diyorum. Bence olur diye diyorum. Hiç oynamadım da oynamış oluruz. Bir seviye karakterle de oynayasım olmuyor. İki seviye olsa belki oynarız. Şimdi bize para yok. Başka sefere bunları hepsini yükselteceğim. O da elmas ya da altın bir yerden bulursam yükselteceğim. Aslında şu kenardan şu kafama takıyor da. Ama verilmez bence diyorum yani 450 elmasa. Bence yani 450 elmas hızlı biter diye diyorum. Aslında değmez diyorum. Bakalım burada ne var? 34 lira yani 4 lira ne olmuyor lan? Neyse. Fazla uzun sürmesin ya video. Hadi kendinize iyi bakın. Bye. Görüşmek üzere. Görüşürüz.